Bir adam niye cahiliyenin hükmünü arar? Çünkü Allah Azze ve Celle'nin El-Adl sıfatına inanmamıştır. Allah Azze ve Celle'nin El-Adl ismini inkar etmiştir, inanmamıştır, eksik görmüştür. Yani Allah Azze ve Celle'nin adalet sıfatını kabul etmemiştir. Ondan dolayı eğer Allah Azze ve Celle'nin hak adil olduğunu bilseydi, inansaydı, tefekkür edip düşünseydi gider başka bir hüküm arar mıydı? Aramazdı. Şuna da gidelim, bir de buna soralım der miydi? Demezdi. Onun için bugün Allah'ın hükmünden başka gidip hükümler arayanlar Allah'ın adaletini beğenmedikleri için. Teyze, abla Allah'ın hükmünü bırakıp nereye gidiyor? Tağutun hükmüne gidiyor. Neden? Çünkü diyor orada bana bire bir veriyor, burada ikiye bir. Allah'ın adaletini kabul etmiyor. Allah Azze ve Celle adaleti gereği bazen sana az verebilir, bazen çok da verebilir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun diyor. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Dolayısıyla Allah senin için ne hüküm indirdiyse sen buna razı olacaksın. Eğer gidip başka hükümler arıyorsan demek ki sen Allah'ın adalet sıfatını kabul etmemişsindir.